Üç Kız Kardeş yeni bölümde neler olacak? İlk öncelikle dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı senaristlere göstermiş olalım. Dizinin yeni bölümünde Türkan Somer'den ne kadar ayrı kalmış olsa da Somer'in çaba sarf ettiğini görünce Somer'in aşık olduğuna inanacaktır. Yeni bölümde Türkan gerçekten Somer'in değiştiğini anlar. Ayrıca söylediğimiz gibi de çıkmış oldu. Somer nihayet Türkan'ın farkına vardı ve Türkan'a deli gibi aşık olduğunu dile getirir. İkili birbirlerine daha çok bağlanacaktır. Diğer yandan Rüçhan Mine'nin tarafına geçerek Türkan'ın kafasını iyice karıştırmak için yeni oyunlar oynar. Somer ise annesinin Mine'ye olan sevgisini görünce ortalığı ayağa kaldıracak. Fakat Rüçhan istediği kadar böyle oyunlar oynamaya devam etsin, ilerleyen zamanlarda Somer'in Türkan'a aşık olduğunu öğrenince çok şaşıracak. Analiz videom burada sona ermiştir. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.